İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'da çok işinize yarayacak harika bir çörek tarifi hazırladım. Buyurun başlayalım. iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir su bardağı ılık süt, hemen ardından da bir su bardağı ılık su alıyoruz kabımıza. üç yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra bir pakette instant kuru maya ekliyoruz. Ee, yaş maya da kullanabilirsiniz tabii ki. Öncelikle bunları karıştıralım. iki adet orta boy yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtalardan birisinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Diğerlerini ekliyorum. bir su bardağı sıvı yağ ilavesinin ardından önce bu malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi unu ekleyeceğim. Bakın bardaklarım tepeli değil. Birinci bardak, ikinci bardak ve üçüncü bardağı ekliyorum. Üçüncü bardaktan sonra şöyle bir karıştıracağım ve hemen ardından tuzu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzu neden bu arada ekliyorum? Çünkü maya ile hiçbir şekilde etkileşime girmesin istiyorum. Evet, dördüncü bardak, beşinci bardak ve artık tekrar karıştıralım. Artık karıştırılmayacak gibi olmaya başladığında altıncı bardağı ekliyorum ve altıncı bardakla birlikte yoğurmaya başlıyorum. En az iki üç dakika olacak şekilde yoğuracağım ama burada çok önemli bir püf noktası vereceğim. Çünkü hamurumuz olabildiğince yapışkan olacak ve bu zaten çöreğimizi çok lezzetli kılacak. Son olarak yarım bardak daha un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Lütfen altıncı bardaktan sonra un miktarını yedinci bardağa tamamlamayalım. Gördüğünüz gibi hamur çok yapışkan, özellikle birazdan çok çok daha yapışkan olacak. Bu yoğurma işleminizi güç, e, güçleştirebilir. Ancak bunun için de çok kolay, çok basit bir püf noktası vereceğim. Bu püf noktası sayesinde çok daha az un kullanarak hamurlarınızı yoğurabileceksiniz. Un eklemek yerine elinize süreceğiniz bir tatlı kaşığı sıvı yağla çok kolay bir şekilde yoğurmaya devam edebilirsiniz. Az önce yağ koyduğumuz bardağın dibinde çok az sıvı yağ vardı. Ben onu kullandım ve kolayca un eklemeden hamurumu yoğurmaya devam ettim. Eğer bu aşamada bu püf noktasını yaparsanız çok rahat edersiniz. Ama bunun yerine un eklemeye devam ederseniz tarifin bütün sihri, büyüsü kaybolur ve hamurunuz piştiği zaman yeterince yumuşak ve lezzetli olmaz. Bakın artık elime hiçbir şekilde ya da yapışsa bile çok az yapışıyor ve çok kolay bir şekilde birkaç dakika daha yoğurabiliyorum bu sayede.
Hamurumu yoğurma aşamasını neredeyse tamamladım. Şimdi üzerini streçle kapatacağım ve sonrasında bir örtüyle kapatıp bir saat dinlendireceğim, mayalandıracağım. İki katına çıkana kadar mayalandırabilirsiniz. Tamamen ortamınızın ısısıyla ve mevsimle ilgili. Bu arada ayırdığımız yumurta sarısının da üzerini kapatalım. Ya streç filmle ya bir kapakla mayalanma sırasında o da beklerken kurumasın. Evet, örtümüzü de kapattık. Şimdi mayalandırıyoruz. Evet, hamurum artık mayalandı. İki katına çıktı. Her zamanki gibi öncelikle biraz havasını alalım. Sonrasında üç farklı büyüklükte beze oluşturacağız. Bakın hamurun kıvamına. Gayet güzel. Bu un miktarını gereğinden fazla artırmadığımızdan dolayı bu kadar güzel. Bu arada tariflerimi de beğeniyorsanız lütfen tariflerimin altına yorum yazmayı ve tabii ki tariflerimi de sevdiğiniz insanlarla paylaşmayı unutmayın ki daha çok insana ulaşabileyim. Evet, tezgahımı aldım. Şimdi içe doğru katlayarak rulo yapacağım. Hamuru az önce de belirttiğim gibi üç parçaya bölüyoruz. Büyük, orta ve küçük olacak şekilde. Hemen bezelere dönüştürelim. Ve sonrasında açmayı bilmeyenlerin bile çok rahat bir şekilde şekil vereceği, verebileceği tarifimize devam edelim. Bir çay kaşığı kadar hafiften un serpiştiriyorum. İlk beze için, diğerlerinde kesinlikle kullanmayacağım ve çok az kullanıyorum. Şimdi gelişi güzel olacak şekilde hamuru çok fazla inceltmeden açacağım. Bunun için merdane kullanabilirsiniz. Aa, hamur açmayı bilmenize de gerek yok. İleri geri hareketlerle hamurun kıvamı çok güzel olduğu için şekil verebilirsiniz. Şimdi hemen biraz açmışken yağlı kağıdın üzerine transfer ediyoruz. Çünkü sonrasında aktarmamız neredeyse imkansız olacaktır. Ve şimdi yağlı kağıdın bir ucundan tutarak genişletebildiğim kadar genişletiyorum ama çok da inceltmiyorum. Yarım santim kalınlığında olsun, daha fazla incelmesin hamur.
Elinizle kenarlarını biraz düzeltebilirsiniz. Şimdi üç yemek kaşığı iyice yumuşamış tereyağına ihtiyacımız olacak. Her bir beze için bir yemek kaşığı kullanacağız. Tereyağını şöyle çok sürülebilir kıvamda değil, biraz daha erise daha iyi olurdu ama böyle parçalar halinde bezemize orantılı bir şekilde yayalım. Hamura sürmüyoruz fark ettiyseniz. Böyle küçük parçalar halinde koyduğumuzda, e, tepsi mayası verdiğimiz zaman ve fırında çok yoğun bir şekilde e, tereyağı kokusu alacaksınız. E, özellikle yerken e, en son aşamada. Tereyağı yerine margarin de kullanabilir miyiz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, kullanabilirsiniz. Katı yağ olması şartıyla herhangi bir yağı kullanabilirsiniz ama tabii ki tereyağını tavsiye ederim. Hemen ikinci bezeye geçiyoruz. Onu da şöyle hızlıca daireye benzer bir şekilde çok fazla inceltmeden açıyoruz. Sadece tek bir püf noktası var. Her daire bir diğerinden daha küçük olacak. Yaklaşık iki parmak kadar. Birazdan nasıl, daha doğrusu ne demek istediğim daha net bir şekilde belli olacak. Evet, şimdi yağlı kağıtlı olan açtığım hamurun üzerine bunu yerleştiriyorum. Bakın kenarda iki parmak kalınlığında boşluk kaldı. Evet, bunun da şimdi üzerine parçalar halinde tereyağını sürelim. Ve nihayetinde tek bir bezemiz kaldı. Onu da şu an açtığımız bezeden daha küçük olacak şekilde açalım. Tarifle ilgili bilgilere videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Hemen oradan hızlıca bakıp yapabilirsiniz. İsterseniz sahura, isterseniz iftara yapın ama özellikle sahurda, e, böyle sıcacık pişmiş, e, açma tadında bir lezzet ar- arıyorsanız eğer gerçekten bulunmaz. Parça parça koparıp içerisine istediğiniz, e, peyniri ya da reçeli sürerek hızlı bir şekilde sahurunuzu yapabilirsiniz. Evet, bu aşamaya da yine tereyağı koydum. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi küçük bir çay bardağı koyuyorum tam ortasına ve açtığım hamurları sekiz eşit parçaya böleceğim.
Ramazan ayında ne tür tarifler bekliyorsanız onları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Evet, şimdi artık bardağı ortasından kaldıralım. Öncelikle karşılıklı bir şekilde iki parçayı rulo yapalım. Bu önemli. Hem yağlı kağıtla çalışmanın kolaylığı da bu olacak. İstediğiniz zaman çevirebileceksiniz. Şimdi bu ilk aşamayı, yani iki parçayı birbirine tutturduktan sonra diğerlerini etrafını kaplayacak şekilde sarıyoruz. Yakından da göstereyim. Bir diğer püf noktası, lütfen hamuru çekiştirerek rulo yapalım. Böylece hamur biraz daha incelecek ve tam bir açma lezzetine kavuşacak. Çünkü içinde de bolca tereyağı var. Ben çok detaylı anlattım ancak anlatmadan yapsaydım herhalde çok daha kısa sürerdi. Çünkü bakın çok pratik ama sonuçta ortaya çıkan çörek oldukça gösterişli, göze hoş görünecek. Şimdi en alt bölümü de aynı şekilde yapıyoruz ama bakın uçları bir öncekinin altına yerleştiriyoruz. Lütfen bu püf noktasını da kaçırmayalım. Kıvırarak ve çekiştirerek yaptığımız için hamurun, e, lezzeti pişince ayrı bir güzel olacak. Evet, neredeyse tamamlandı sayılır. Şimdi yağlı kağıtla birlikte hazırladığım çöreği fazla geniş olmayacak şekilde bir fırın kabına transfer ediyorum. Boşluklar varsa elimle biraz düzelttim. Evet. Şimdi tepsi mayası vermemiz gerek. Çok önemli. Tepsi mayası vermeden fırına sürerseniz kesinlikle çöreğiniz yeterince yumuşak olmaz. otuz dakikadan az olmamak kaydıyla tepsi mayası veriyoruz, bekletiyoruz. Bu aşamada üzerini kapatalım. Ee, mümkünse bir poşet tercih edebilirsiniz. Evet, yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı olacak şekilde süt ekliyorum. Biraz yumurta sarısını çoğaltmış oluyorum. Ve artık çok güzel bir şekilde mayalanmış olan çöreğimin üzerine çöreğimin mayasını söndürmeden çok hafif dokunuşlarla sütlü yumurta sarısını sürüyorum. Biraz da üzerine susam gezdireceğim ve bu arada fırınımı yüz seksen derecede alt üst ayarda açmıştım. Fırında otuz otuz beş dakika en az pişecek. Sizler kendi fırınınızın dilinden daha iyi anlıyorsunuzdur. İçi hamur kalmaması için iki yüz derece gibi yüksek derecelerde pişirmeyeceğiz. yüz seksen derecede yavaş yavaş pişecek ve sonrasında servis edeceğiz. Evet, şimdi sıcak fırına yerleştirebiliriz. Fırınım alt üst ayarda ve fırının orta gözüne yerleştiriyorum.
Benimki otuz otuz beş dakikada böyle güzel bir şekilde kabardı.
Ve fırından çıktığında işte böyle güzel kızarmış ve kabarmış oluyor. Adeta tepsiden taşıyor.
Şimdi hiç bekletmeden hemen fırın tepsisinden çıkarmamız gerekecek.
Ve bu arada tepsinin içinde bekletmiyoruz çünkü nemlenir ve hamurlaşır.
Çünkü bekleme sırasında terleyebilir ve içi hamurlaşabilir.
Hemen başka bir yere transfer ediyoruz. Varsa bir fırın teline de transfer edebilirsiniz.
Evet, bir miktar bekleteceğim ve ondan sonra hemen sizler için iç yapısını göstereceğim.
Şimdi bakın yapısına çok yumuşak bir dokusu var ve aynen açma gibi, e, böyle kopararak, aile boyu kenarından bir nevi tırtıklayarak afiyetle yiyebilirsiniz.
Bakın aşırı yumuşak ve gerçekten aile boyu bir kenarından kopararak yemek, e, tırtıklamak çok keyifli olacaktır. Ramazan sofralarına yakışacaktır.
İçine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ha, bu arada dileyenler peynirli ya da haşhaşlı da yapabilir bu tarifi. Paşa gönlünüz bilir.
Beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Şimdiden deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Umarım çok bereketli bir Ramazan geçirirsiniz. Hem madden hem manen. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep mutlu kalın. Hoşça kalın.